Evet arkadaşlar, dördüncü videomuza hoş geldiniz. Diğer 3 videoyu izlemeden lütfen dördüncü videomuza bakmayın. Çünkü anlamazsınız ve yarım kalır, eksik kalır. Şimdi önceki videomuzun üstüne ekleyeceğimiz şeyler var. Tabii ki de devam ediyoruz. Şimdi üçüncü dersimizi hemen kapatalım buradan. Geliyoruz. Şuradan dördüncü ders dedik. Yeni klasörümüzü açtık. Bunun içine de dördüncü ders. Bu arada şunu göstereyim, söyleyeyim. Tüm HTML sayfaları indeksle başlar. İndeks varsayılandır. Siz buraya gelip index yazdığınız zaman, index.html yazdığınız zaman tüm hosting servisleri, serverlar indeksi ana sayfa olduğunu bilir ve onu varsayar. Eğer buraya index değil de ABC koyarsınız onu açmaz. Fakat index koyduğunuz zaman server otomatik olarak bunun ana sayfa olduğunu bilir. Şu anda biz bir sayfa geliştirdiğimiz için ve ana sayfa olduğu için index koyalım. Hatta unutmazsak diğer videolarımızın hepsinde index koyalım. Index 1, index 2 olarak devam ederiz eğer artarsa. Şimdi önceki videomuzun sonunda bahsettiğimiz yorum satırı, ondan bahsedeceğim. Ama öncelikle HTML5'imizi buraya açalım. Buraya geldik. Şimdi arkadaşlar, yorum satırı nedir? Yorum satırı asla ve asla web sayfamızda gözükmez. Şimdi ben buraya gelip bu bir yorumdur veya nottur veya siteyle alakalı bir hatırlatmadır. Bakın şimdi hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir şey gözükmüyor. Bunun için ne yazarsanız yazın web sayfasında gözükmez. Bunu sadece ve sadece kod yazan kişiler görür. Veya buraya gelip sayfa kaynağını görüntüle derseniz bakın bu bir yorumdur. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ana sayfada gözükmez. Şimdi bu videoda biraz CSS'ten biraz ufak bir görsellik falan yapacağız. Kutu border'dan bahsedeceğiz. Background'dan bahsedeceğiz ve arka plan boyamadan bahsedeceğiz. Şimdi buraya gelip bir H1 koyalım. Bu bir başlıktır. Nokta. Şimdi bundan şöyle bir 2-3 tane koyalım. Tabii şunu aşağı atalım. Bir tane daha koyalım. Bir de hadi çok oldu, tamam. 3 tane yeter. 4 tane yeter. Buraya geldik, buraya. Style dedik. Bakın şimdi. Style'ın içine background color dersek. Buraya da örnek veriyorum. Blue dersek.
Blue dersek. Burada gelip style dersek. Background color dersek. Burada aqua dersek. Buraya gelip style, background color ve bakalım ne varmış? Blue violet dersek. Buraya da style, background color, farklı bir renk koyalım. Çikolata koyalım. Bakın şimdi hop, gördüğünüz gibi sadece H1 tag'in içine koyduğumuz için sadece H1 tag'in içi boyadır. Body'yi koyduğumuz zaman ne olmuştu? Tüm ekran boyanmıştı. Fakat burada H1 tag'in içine koyduğumuz için sadece H1 tag'in içi boyanmış olur. Örnek veriyorum, ben H1 buradan buraya kadar olsaydı tüm hepsi boyanmış olacaktı. Şimdi bir tane border koyalım. H1 diyelim. Bu bir başlıktır diyelim. Bunu da şöyle arttıralım. Buraya gelip style dersek. Burada border dersek. Border dersek. Şimdi arkadaşlar border demek kutu demek. Şimdi ben bu H1'i bir kutu içine almış olacağım. Yani şu bu bir başlıktır yazısının dışında bir kutu olacak. Şimdi bu kutunun içine 3 tane şey yazıyoruz. Bir tanesi rengi ve çizgi kalınlığı ve çizginin modeli, yani çizgili mi olsun, düz çizgili mi olsun gibi şeyler. Örnek veriyorum, ben buraya girip solid yazarsam bakın ne olacak şimdi. Solid düz çizgidir. Solid'in yanına 3 piksel yazarsam bu şu an standarttır. 3 piksel yazarsam kalınlaşacaktır. 6 piksel yazarsam kalınlaşacaktır. Çünkü 3 piksel standart, bunu söylemeyi unuttum. Örnek veriyorum, veya ben buraya 1 piksel yazarsam burası incelecektir. Bakın o standarttan daha kalın. Standart iyiydi. 3 piksel güzeldi. 3 piksel yapalım. 3 piksel. Şimdi ben buraya gelip örnek veriyorum. Bakın ilki blue'du. Buraya gelip bir tane blue koyarsam. Bakın şimdi çizgi mavi oldu. Kaydetmedim. Şimdi mavi oldu. Veya buraya gelip style dersem, border dersem. Niye yazamadım? Border dersem. Solid dersem veya solid değil de farklı bir şey de yapabiliriz. Solid 3 piksel ve aqua koyalım. Bakın bu da aqua oldu. Niye olmadı? Kayıt mı etmedim?
3 piksel. Şuraya 3 piksel yazmamışım o yüzden. Çizginin kalınlığını doğru yazmazsak tabii ki de çıkmaz. Style diyelim. Border diyelim. Solid diyelim. 3 piksel diyelim. Buraya da blue violet koyalım. Buraya gelip style diyelim. Border diyelim. Buraya da 3 piksel diyelim. Ardından çikolata koyalım. Bakalım. Ve evet, gördüğünüz gibi geldi. Fakat bu gelmedi çünkü buraya bir solid yazmayı unutmuşuz. Bakın geldi. Ben bunu kalın vereyim. Örnek veriyorum, 30 piksel yapmak istedim ve kalınlaştı. Şimdi şöyle şeyler var. Şimdi bunun altına bir tane daha H1 oluşturalım. Şöyle yapsak bakalım, evet duruyormuş. Örnek veriyorum. Ben buraya gelip border koydum. Şimdi şöyle yapalım bir dakika. Onu biz diğer kutu diğer CSS'de yapalım. Önce size şundan bahsedeyim. Bakın. Şimdi bu yazdığımız hepsi, bu style'ın içinde yazan tüm her şey bir CSS kodudur. Şimdi CSS bağlamanın eklemenin 3 versiyonu vardır. Bir tanesi satır içidir. İkincisi dahilidir. Üçüncüsü haricidir. Bakın bu adı üstünde satır içi. Ben örnek veriyorum, buraya gelip head'in içine style dersem, burada border dersem, bunu da şöyle yaparsam, background color black dersem, border değil pardon, body diyecektik. Border'da bir şey yok ki. Body diyecektik. Yanlış söyledim. Body dersek ve bunun hemen arka planı siyah oldu gördüğünüz gibi. Bakın bu ikinci versiyon harici, pardon dahili CSS eklemedir. Az önce yapamadım da niyeyse. Yorum satırı olmadı. Şimdi diğeri de haricidir. Bakın hariciye gelip bir tane klasör oluşturuyoruz. Buna da style nokta css. Bakın CSS dosyaları CSS uzantılı olur. Buraya gelip ben body dersem, buraya da gelip Background color dersem, buraya da yellow dersem. Yani yellow green diyelim. Bakın arka plan ne oldu? Arka plan bir şey olmadı çünkü <laughs> unuttuk. Buraya gelip biz link vermemiz gerekiyor. Arkadaşlar link demek CSS dosyalarını HTML dosyasını bağlamak demektir. Birleştirmek demektir. Bakın linki verdik. Linkin içinde rel, style sheet. Onun içinde href. Href'in içine biz ne koyuyoruz? Style.css. Bakın şimdi yellow green buraya geldi. Gördünüz mü? Örnek veriyorum. Ben buraya dedim ki tüm H1'ler font size'ı 190, %190 büyüklükte olsun. Bakın şimdi ne olacak. Hepsinin boyutu değişti. Bunlar örnektir. 3 tane CSS ekleme modelini gösterdik. Neydi? Satır içi burada. Harici, pardon dahili burada, harici burada. İsimlerini karıştırıyorum. İsimlerin pek bir önemi yok açıkçası. Nasıl yapacağınızı bildikten sonra bunun ismini pek bir öğrenmenize gerek yok. Şimdi size şey göstereceğim. Link verme bağlamayı göstereceğim. Şimdi ben A'nın ne olduğunu söylemiştim. Href koyduk. Buraya biz örnek veriyorum tıklayınız deyince burada gelip bizim bir örnek sitemiz vardı biliyorsunuz. Where Schools'tu. Ben bunu buradan aldım. Buraya koydum. Şimdi buraya tıkladığım zaman Where Schools'a gidiyordu. Şimdi ben diyeyim ki Where Schools'a tıkladığım zaman burada değil de burada yeni sekmede açılsın. O zaman buraya geliyorsunuz. Şuraya target diyorsunuz. Target'in 3 tane 4 tane versiyonu vardır. Bakın şimdi birincisi blank, yeni sayfa demek. Ardından top, pencerenin tam gövdesinde göster demek. Parent üst çerçevede göster demek. Self varsayılandır. Şimdi ben self yazarsam ne olur? Bakın şimdi yeniliyorum. Bakın hop hiçbir şey olmadı. Çünkü self varsayılandır. Sayfanın içinde gösterir. Ben buraya self değil de en çok sevilen eğer target yazarsam, pardon blank yazarsam, target bizim tagimizde. Blank yazarsam bu yeni sayfada açacaktır. Ne kadar tıklarsanız tıklayın bunu yeni sayfada açar arkadaşlar. Bakın gidiyor. Bu sonsuza kadar gider. Ötekilerini deneyelim. Parent deneyelim. Parent neydi arkadaşlar? Üst çerçevede açardı. Değil mi? Deniyoruz ve bakın hiçbir şey değişmedi. Bunu ben bilmiyorum. Bunu ben pek anlamadım. Çok da kullanmıyorum açıkçası. Daha çok target kullanıyoruz. Top deneyelim. Top deneyelim. Bu top da pencerenin tam gövdesinde kullanılır. Bakın şimdi bu da pencerenin tam gövdesi. Yani arasında ne gibi bir fark var bilmiyorum. Ama bu dördünün tanımı da bu şekilde.
Kullananı pek görmedim. Varsa bilmiyorum. İlla kullanılıyordur ama yani gördüğünüz gibi pek bir fark yok. Daha çok blank veya self varsayılan kullanılır. Bakın target neydi? Blank neydi? Yeni sayfada açmaktı. Bu arada şey de göstermek istiyorum ben size. Biz buraya diyelim ki biz image koyduk bir tane. Bir tane image'imizi alalım. Türk bayrağını biz şunun içine ekledik. Bakın. Şimdi ben buraya gelip Türk bayrağı dersem altın ne olduğunu biliyorsunuz. Eğer bayrak yüklenemezse açıklama yazacaktı. Üzgünüz. Görsel yüklenemedi. Bir tane de title koyalım. Title'ın ne olduğunu biliyorsunuz. Bu bir başlıktı ve mouse'la, fareyle veya imleçle üstüne geldiğimiz zaman açıklama yazardı. Buraya ne yazalım? Türk bayrağı yazalım. Bakalım görselimiz geldi mi? Geldi. Üstüne geldiğimiz zaman Türk bayrağı. Şimdi şöyle yapalım. Bu Türk bayrağına tıkladığımız zaman W3 Schools sitesine gitsin. Buraya geliyoruz. Şuraya bir tane A koyuyoruz. Bakın. Bunun hepsini buradan kesip bunun içine koyduk. Buraya da şu W3 Schools kodunu sitesinin URL'ini buradan alıp URL'sini buradan alıp buraya koyalım. Buraya da ne demiştik? Target demiştik ve yeni sayfada açsın dersek ne demiştik? Blank demiştik. Blank koyalım. Bakın şimdi. Bakın. Buna tıkladığım zaman yeni sayfada açtı. Zaten bunun üstüne geldiğimiz zaman bakın image değişiyor. Burada ok, burada el oluyor, parmak oluyor. Yani tıklanabilecek bir yer var. Onu gösteriyor. Tıkladığımız zaman yeni sayfada açtı. Yani neymiş? Biz görsellerin içine link koyarak görselleri farklı bir sitelere yönlendirebiliyoruz. Şimdi ben az önce size background color ve border'ları göstermiştim. Bu renkleri sınırsız arkadaşlar. Renklerin göstermenin birkaç formülü var. Bu arada W3 Schools sitesine bakmak istiyorsanız, bakın demiştik, bakmak istiyorsanız. Bu dersimizde yorumlar ve css arasını göstermiştik. Bakın şimdi renklerden 3 tane formatı var. Bir tanesi klasik renkler, bunu söylemiyorum. Diğeri RGB 0 ile 255 arasında kırmızı, yeşil, mavi, RGB red, green, blue arasındaki değerleri girerek renk ayarlayabiliyorsunuz. Hemen deneyelim, bakın mesela RGB neymiş? 255 0 0. Bakın kırmızı oldu. Bu 106'ymış. Tam ayarlayamasak da yakın değerlerden deneyebiliriz. Şöyle 106, 90, Şöyle yapalım. Buraya yakın renk olur ve 205. Bakın yakın renk oldu. Şu 90 olmadığı için. Şunun da 205. Tam ayarlayamadım ama bakın hemen hemen aynı renkler. Veya hex değerlerini veya HSL değerlerini kullanacaksınız. Kullanabilirsiniz. Bunları dediğim gibi diğer bunları ayarlayabileceğiniz web siteleri var. Oradan örnek veriyorum. Rengi ayarlıyorsunuz. Size buradan bir kod veriyor. Bu kodu alıp şunu mesela alıp bu kırmızı, bu FF neydi? Full 0 0. Az önce biz bakın şey yapmıştık. Kırmızı yapmıştık. Kırmızı 255 demiştik. Diğerleri ve 0'a 0 demiştik. Bu FF 0000. Bakın buraya gelip en baştakine bunu koyarsak bakın kırmızı oldu zaten. Şimdi burası mavi. Şimdi kırmızı oldu. Yani bunların hepsini çalıştırabiliyorsunuz. Veya HSL burada bu arada şeyleri de var. Daha çok şekillendirebiliyorsunuz, detaylandırabiliyorsunuz. Bunlar sınırsız. Sizin hayal gücünüze kalmış. Siz istediğiniz kadar renk ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz kadar detay ekleyebilirsiniz. Buradan gelip bunları inceleyebilirsiniz. İhtiyacınıza göre. Bakın alfalarda var. Alfa değerleri de girebiliyorsunuz. İsterseniz deneyelim. Bunu buradan alırsak, buraya koyarsak, bakalım çalışacak mı? Çalışmayacak. Çünkü şüphe ettim zaten. Şu RGBA'nın burada olmaması gerekiyor diye hatırlıyorum ama doğru mu hatırlıyorum? Veya RGB mi yazmamız gerekiyordu burada? RGB de çalışıyor. RGBA. Bunun kodu nerede? RGBA. Yani çalışıyor olması gerekiyor. Boşluk mu koymamız lazım? Allah Allah, bunu anlamadım ama çalışıyor arkadaşlar. Çalışana eminim. Ama şunları da zaten burada görüyorsunuz. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Buradan gelip bunu şuraya ayarlayın. Hiç uğraşmayın yani. Bakın RGBA koydu. RGBA koydu. Burada çalıştı. Burada nokta, burada virgül koymuş. Şu virgülden dolayı mı acaba? Heh, bakın evet virgülden dolayıymış. Bakın geldi şimdi, tamam. Şimdi oldu. Burası virgül olduğu için burası nokta olacak arkadaşlar.
Ya da dediğim gibi hiç sitelerle uğraşmayıp buradan IDE'nin sayesinde gerekli ayarlamaları yapabilirsiniz. Evet, dördüncü videomuzun da sonuna geldik. Dediğim gibi yorumlar ve CSS arasındaki 3 başlığı işledik. Bunları gelip W3 School sitesinden kurcalayarak, daha çok araştırarak, try it yourself diyerek, kendiniz deneyerek, videolardan sonra kendiniz deneyerek yapabilirsiniz. Bu iş nankör bir iştir. Bugün öğrenirsiniz, yarın unutursunuz. Benim bile öğrenip unuttuğum çok kod var. O yüzden lütfen tekrar tekrar yapın. Ezberleyin ama öğrenerek, anlayarak ezberleyin. Sadece metinsel ezberlemeler. Yani örnek veriyorum, A, H koyduğumuz zaman bize link veririz gibi şeyler veya yönlendiririz gibi şeyler ezberlemek sizin pek işinize yaramaz arkadaşlar. Çünkü örnek veriyorum, bir iş başvurusu yaptığınızda, sizin mülakata soktuklarında, ufak bir test yaptıklarında bunları yapamazsınız. O işe alınmazsınız. O yüzden mantığını bilmek önemli. Yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı veya beğenmediyseniz beğenmemeyi, dislike atmayı unutmayın. Dördüncü videomuzdu. Videolarımızın devamı gelecek. Yorumunuzu bekliyorum. Diğer videolarda, sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.